...Hücuma bir dakika kaldı. Dikkat! Süngü tak. Şaban. Şaban, ne? Süngü tak. Niye bir şey mi var? Kumandan emretti hadi. Nerede benim süngüm? Ha, bendeymiş. <laughs> Damazan girmiyor. Ey sok. E girmiyor. Öyleyse at. Oh be, baştan söylesene şunu. Borazan, borazan. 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 Borazan, borazan. Borazan ya. Borazan, be. borazan benim, değil mi? Ha, ha evet. <laughs> Nerede benim borazanım? Boynunda. Evet, boynumda. Hadi çal. Çalayım değil mi Ramazan? Çal. Ha. Yak borusunu değil ötekini çal ötekini. Ramazan. Ne ne çalayım? <laughs> Oynak bir şey çal. Olur peki! <laughs> Öst, hayvan herif, <laughs> hücum borusunu çal. Ramazan. Yüc'ün yani. borusunu unuttum, nasıldı? Ben sana öğreteyim. Öğret canım. Dat <Sessizlik> di ri dat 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 di ri dat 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 di ri dat dat da da da... Lan uşşş! Dat di ri di di dat di ri di di dat di ri di di diiiii deee! Dat di ri di di dat di ri di di dat Olurcu kumandanın!